Hem Kahramanmaraş'ımızı ziyaret edip, hem esnaflarımızla görüşüp, hem iş dünyamıza İYİ Parti'nin kalkınma politikalarını anlatıp onları bilgilendirmek için bir araya geldik. Kahramanmaraş'ın birçok ekonomik durumu, sosyal durumuna değinmeye çalışacağız.
Sadece coğrafyasıyla, ekonomisiyle değil, aynı zamanda Türk kültürüne büyük katkılarıyla, Türk kültür değerlerine, Türk milletine ve Türkiye'ye kendi bağrından çıkardığı sanatçısıyla, iş adamıyla, devlet adamıyla bu tarihi kadim şehirde olmaktan mutluyuz ve onurluyuz. Biz bütün illeri, şehirleri, ilçeleri dolaşıyoruz. İnsanımıza ulaşmak ve onunla günü paylaşmak, onunla yaşamı anlamlandırmak ve insanımızın sorunlarını, yaşamını siyasete aktarmak istiyoruz. Bunun için buradayız. Çünkü Türkiye'de çok uzun süredir gündüz şehirlerimizde yaşananlarla akşam medyada konuşulanlar arasında hiçbir irtibat yok. Sanki bu şehrin sokaklarında işsiz üniversiteliler, giderini karşılama sıkıntısında olan esnaf, geçimini sağlama sıkıntısında olan emekli, işçi, memur, fabrikasını çalıştırıp çalıştıramama sınırında olan sanayici, işveren yok. Ama sarayda bir oligarşik yapı, mutlu bir azınlık ve gerçekten tarihi bir fakirlik içerisinde, hak etmediği bir fakirlik içerisinde Türkiye. Sadece ekonomide değil, adaletin kıt mal olduğu bir Türkiye'deyiz. Liyakatın sadece sözlerimizin arasında kalan bir kelimeden başka bir anlam ifade etmediği bir Türkiye'deyiz. Bu nedenle de Maraş'a bu konuları bir yaşayanlardan dinleyelim. Maraş'ta insanımız bu meselelerle nasıl mücadele ediyor? Maraş'ta insanımız aşıyla, işiyle, iş yeriyle, ailesiyle nasıl bir yaşam içerisinde?